mabedi sevgidir. Siz de o mabetsiniz, o sevgisiniz. Dostlarınıza, sevdiklerinize, e, insana, insanlığa, tüm varoluşa katkınız sevgi olsun. Sevginizi paylaşın. E, sevginizi insanlara e, hissettirin, yaşayın. Siz eğer ne kadar bunu şey yaparsanız, sevgide kalırsanız, evet, Yaradan'la hemhal olursunuz. Allah, Yaradan sizin ötenizde, ona tapınacağınız, ona kulluk edeceğiniz, yani kulluk demeyelim de, kulluk özel bir kavram, ama tapınacağınız birisi değil, o bilinçle, o, o yaşamla, o güzellikle hemhal olacağınız bir yaşam arkadaşlar. Evet, siz bunu nasıl hayatınıza çekersiniz? Hayatınızda nasıl deneyimlersiniz? Onun farkına varın, onun idrakinde olun. Nasıl yaşarsınız? Nasıl hemhal olursunuz bu yaşada, bu yaşamda? İnsan gibi düşünen Tanrı anlayışını bırakarak Allah bilincinde yaşayan insan anlayışına evrildikçe, dönüştükçe o sonsuz bilinç, o sonsuz bilgelik, o sonsuz özellik sizin kendi algı dünyanızda tezahür eder. Allah nasıl yaşıyor arkadaşlar? Allah koşulsuz sevgi ile yaşıyor. Başka huzur halinde yaşıyor. Başka cesur, korkusuz. Evet arkadaşlar. Eğer siz de Allah haliyle hallamak, hallenmek istiyorsanız bunları kendi hayatınızda çoğaltın, büyütün. İşte e, kendi kaynağınızda, kendi mevcudiyetinizde olan hakikat ne, nasıl olur? Kendi dünyanıza tezahür eder. Evet arkadaşlar, bunu gerçekleştirebilmek için kaynağın sizin kendi mevcudiyetinizde olduğunu, Allah bilinci kendinizde olduğunu kabul etmekle başlıyor. Peki kabul ettikten sonra ne olacak arkadaşlar? Alan açacaksın. İbadet adı altındaki tüm çalış- çalışmalar kendi özünüzdeki, hakikatinizde olan Allah bilincini dünyanıza yansıması için alan açmak çalışmasıdır. İzin vermektir. İbadetlerin amacı budur. Eğer bunu ibadet adı altında bir, bir takım çalışmalar yapıyorsanız ve bu tezahür etmiyorsa dünyanıza, o zaman siz bunu hakkıyla yapmıyorsunuz demektir. Ya da yeterince yapmıyorsunuz. Yani bir şey var ya da e, Tutunduğunuz bir takım bir şeyler var. Onları bırakmıyorsunuz. Çünkü onları bırakacaksınız ki o öz dediğin şey, kaynak dediğin şey senin kendi dünyanda ne olsun? Tezahür etsin. Değil mi arkadaşlar? Şimdi özünüzü kabul ettiğiniz zaman ve kendi yaşamanızda ilgilendiğiniz zaman, alan açtığınız zaman, onunla hemhal ettiğiniz zaman o sizin dünyanıza yansır. Yoksa ötendeki bir tanrıyı tatmin ya da mutlu etmek için bir takım ibadet adı altındaki çalışmaları yapmanın sana çok bir faydası olmayabilir. Anlatabildim mi? Yani onunla asıl olan şey onu hoşnut, cennet ya da cehennem elde etmek amacıyla değil de o sonsuz kaynağın, o hakikatin, o sonsuz güzelliğin kendi dünyanda yansıması için, hayata geçmesi için bir takım eylemler, farkındalıklar, bu çalışmaları, ibadet adı altındaki bu çalışmaları yapmak. Peki bunları yaptığın zaman ne oluyor? Bunları yaptığın zaman hayatına geçebilmesi için tüm bu çalışmaların o özelin dünyanızda güzellik olarak yansıyabilmesi için o rengarenk yaşamın, o huzur halinin, o coşkunun, o sonsuz bolluğun dünyanıza aksedebilmesi için alan açmanız gerekiyor. Birincisi bedenen hazırlanman gerekiyor. İkincisi zihnen hazırlanman gerekiyor. Üçüncüsü tüm bu kaynağın kendi ruhunda, kendi kaynağında olduğunu kabul etmen gerekiyor. Sizler herhangi bir çalışmayla, herhangi bir e, çabayla elde edebileceğiniz bir hakikat değil. Bu sizin zaten kendi mevcudiyetinizde ve kendi kaynağınızda. Bunu hayatınıza aksettirebilmek için ne söyledik? Alan açmanız gerekiyor. İşte tutunduğun bir takım sonradan edindiğin kimlikler şimdilerde bilinç altı diyorlardı. Eskiden şeytan diyorlardı buna. Biz de sonradan edindiğin kimlikler diyoruz. Bunlar senin kendi <clears throat> özünden, hakikatinden boğan, bu bölen düşünceler, duygulardır. Bunlar bilinçaltında kocaman bir alan tutuyor. Hem burayı dolduruyor hem de dünyanı bunun bakış açısıyla ve veri tabanıyla değerlendiriyorsun. Buradan özgürleşmen gerekiyor. Totalde senden istenen iki tane eylem var arkadaşlar. Bir tanesi bırakmak, bir tanesi de kabul etmek. Bu kadar kolay ve basit. Sonradan edindiğin kimlikleri, kaygıları, endişeleri, her neyse seni korkuya, hüzüne, kaygıya sevk eden ne varsa bunları bırakmak, özgür olmak, kalbini, bilincini, zihnini huzura ve coşkuya açmaktır.
Evet arkadaşlar, bunu gerçekleştirebilmek için bir takım araçlar var. Bunların bir tanesi de benim için de çok özeli de nefestir. Nefes bunları kendi hayatınıza akmasını ne yapıyor? Gerçekleştiriyor, izin veriyor. Hangi bilinçte, hangi bilinç seviyesinde, hangi biyolojik bedene sahip olursanız olun, yedi yirmi dört nerede yaşarsanız yaşayın, kendinizi yani bedeninizi algıladığınız dünyayı özünüzle, hakikatinizle bağlayan bir araç var. Farkında olun ya da olmayın. Bu nefes. Evet, çok özel bir araca sahipsiniz. Ruhunuzdaki eşsiz güzelliği, sonsuz bolluk, bereketi, bilgeliği her dem ruhunuzdan dünyanıza üflüyorsunuz. Tabiri caizse her an sonsuz yaşamınızı oluşturacak Adem'i inşa ediyorsunuz. Farkına varın arkadaşlar. Bilin nasıl bir Adem oluşturmak, <clears throat> nasıl bir bedenle sonsuz ahiret boyutundaki e, bedene sahip olmak istersin? Nasıl deneyimlemek istersin? Bu hayatta nasıl bir insan olmak istersin? Hepsi nefesine ve düşüncene bağlı. Nefesin ve düşüncen doğru orantılı. Eğer nefes alışkanlığını dönüştürürsen düşüncen de kendiliğinden dönüşüyor. Ya da nefes alma alışkanlığını dönüştürmene nazaran birazcık daha gayret sarf etmen gereken düşüncelerini. Düşüncelerine bakarsan düşüncelerini de dönüştürerek nefesini de doğal ve kendiliğinden akan bir nefese sahip olursun ve bu da seni o öz bilince, hakikat bilincine ne yapar? Taşır. Ya ne diyorlar arkadaşlar? Bu anlattığımı iki yönü. Bir tanesi miraç yolu. İşte zihnini arındırarak kendini, özüne, hakikatine olan yolculuğuna miraç. İkincisi nüzul. Hakikat bilincinden <laughs> algıladığın dünyaya doğru tenezzül, nüzul. Buna ermiş insanlar ne diyor? Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Arkadaşlar bunu her dem yapıyorsunuz. Her an sisteminiz bunu gerçekleştiriyor. Ama lütfen ve lütfen fark edin. Farkına varın. Farkına varan ne diyor? Ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü. Evet arkadaşlar, siz de aynı kaynaktan, aynı Rahman'dan, aynı özden besleniyorsunuz. Aynı öz sizi var etti. Siz de bunu söyleyen kadar anlamlı ve değerlisiniz. Sadece hatırlamanız gerekiyor. Şimdi sizlere hatırlatıyorum. Siz de ilk günkü gibi masum ve kutsalsınız. Çok özelsiniz. Çünkü Yaradan sizi var etti.
Ve kendinden var etti. Bunu bilmek, bunu kutsamak ve bu bilinçli olmak ne kadar özel bir şey. Ve bu bilinç size sonsuz yaşamın kapılarını açıyor arkadaşlar. Ve bunu kabul ederek dünyanızın, algıladığınız dünyanın da bu kadar lezzetli, bu kadar yaşanır bir hale gelmesi sizin kendi elinizde. Ve bu bir seçim. İsterseniz bunu seçebilirsiniz ve kendi bilincinizde, kendi dünyanızda bunu açabilirsiniz. Biz de bunu öğrendik. Bu nefesle ilgili çalışmaları ve sizlerle paylaşıyoruz. Sizleri ve dostlarınızı bu farkındalığı e, yaşamaya, anlamaya, idrak etmeye davet ediyoruz. Hmm, ne mutlu sizlere ki burada hep beraber bu güzelliği paylaşıyoruz ve kendi özümüzdeki güzelliği dış dünyamıza, algıladığımız dünyaya, insan ve insanlık bilincine yayılsın diye bir adım atıyoruz. Bu çok özel bir şey. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Nefes bu kadar önemli, anlamlı ve değerli. Yeni katılan arkadaşlar var. İşte doğduktan ölünceye kadar bu sosyal hayatta, bu dünya algısında insanlar yemeyle, içmeyle, sosyal davranışlarla, birçok konularla ilgileniyorlar, özen gösteriyorlar. Bu çok güzel, çok güzel, çok değerli. Ama nefesimiz de değerli, değil mi? Nefes almadan ne kadar yaşayabiliriz? Evet, burada eğitime katılan, birlikte yolculuğumuzu yapan çok sizin gibi çok nezih ve güzel insanlar var. Nasıl hayatları dönüştü, nasıl değişti? <clears throat> Ben onların ilk nefes hallerini de biliyorum. Hayata bakış açılarını da biliyorum. Hepsi paylaştı. Ama şimdi onları gördüğüm zaman, seslerini duyduğum zaman gözlerim ışıl ışıl, yüzümden neşe eksik olmuyor. Çok mutluyum. Çünkü hayatta, hayatın ve yaşamın sorumluluğunu aldılar. Kendi bilinç, bilinçlerini, kendi dünyalarını, kendi özünden, varoluşundan, ruhundan olan o sonsuz bilinci, yüce kudreti açtılar. Ne diyor? Ben o hakikati, o gerçekliği sağımda, solumda arardım. Ol canan benim kendi içimdeymiş. Bundan ne oldu? Haberdar oldular. Bunu fark etmek zaten kendi bilincinde sonsuz huzuru ve neşeyi, bolluğu ve bereketi kendiliğinden geçip getiriyor. Çünkü Allah bilincinde, Allah hakikatinde nedir arkadaşlar? Korku ve hüzün yok. O geldiği zaman ne oluyor? Karanlık kayboluyor. Işık ve aydınlık açığa çıkıyor.
Evet arkadaşlar, sizler de kendi özünüzdeki güzelliği, cesareti istiyorsanız bilincinizi ne yapın? Kendi özünüzdeki Allah bilincini açın. Burada hiç kimseye, hiçbir varlığa, hiçbir gruba ya da ekole ihtiyaç yok. O kaynak sizin kendi özünüzde. Bir adımdan daha kısacık yakınlığınızda, şah damarınızdan daha yakın. Bana seni sor, bana seni sorarlar. De ki onlara ben çok yakınım. Size yakın olandan, size can olandan lütfen habersiz yaşamayın. O size kendi varlığını emanet etti. Lütfen emanete sahip çıkın. Size kendisini halife var etti. Halifeliğinize, insanlığınıza, insan olmanıza sahip çıkın. Anlatabiliyor muyum? Bu sizin en yüksek değeriniz. Bu sizin en yüksek potansiyeliniz. Bu sizin e, en özel kıymetiniz. İnsan nerede yaşar? Kendini değerli bulduğu yerde, özünün yüceldiği yerde, saygısının görebildiği yerde. Arkadaşlar özünüz de, hakikatiniz de, Allah da öyle. Allah'a ne kadar değer verirseniz, Allah'a ne kadar yaşamınızı açarsanız, Allah'a ne kadar sevgiyle yaklaşırsanız, o da sizin dünyanızda o kadar tezahür eder. Der ki, eğer siz bana nafile ibadetlerle, ne demek? Yani beni severek ve isteyerek kendi dünyanızı bana açarsanız, yani hiçbir hani bir emir ya da bir hmm, mecburi bir çalışmanın ötesinde bilerek ve isteyerek, severek kalbinizi, eylemlerinizi, fiillerinizi, bilincinizi bana açarsanız ben sizi severim. Sizleri sevdim mi? Sizin tutan eliniz, yürüyen ayağınız, göze, gören gözünüz, işiten kulağınız, konuşan dilin, diliniz olurum. Evet arkadaşlar, size kendi varlığını, kendi birliğini, kendi yüceliğini e, teslim eden, emanet eden bilince azıcık değer, azıcık kıymet lütfen. O sizi, sizi tuttu mu bir daha asla bırakma. Sizi mahsum, mahcup ya da hüzünlendirecek bir işin içerisinde asla olmasın. Her bir oluşun, her bir olanın sizi daha yüceltmek için, sizi daha saygıdeğer yapmak için, sizi daha erdemli yapmak için, <clears throat> sizi, sizin bilincinizi daha yücelere taşımak için hep sizinle. Ve bunu dünyanızı açtığınız zaman bu söylediğimi bilerek ve hissederek yaşayacaksınız. Burada eğitim yaptığımız arkadaşlarımız, dostlarımız bunları çok iyi deneyimliyorlar. Yani bize şu anda olumsuz ve negatif gelen durumlar gibi gözüken olayları Ee, onlar da yaşıyor. Nasıl diyelim? Onlar da diyelim ki nezle oluyor, grip oluyor ya da diyelim ki herhangi bir şey oluyor. Ama o olanda, olan içindeki hayrı görüyor ve sevgiyle ve bilincinde, zihninde hmm, bir yanılsama ya da yadsıma olmadan olanı seviyor ve kabul ediyor ve ondaki hikmeti kendi e, idrakini yücelmesi olarak algılıyor ve değerlendiriyor. Belki kısa bir süre böyle ufak bir sarsıntı olsa bir saat, iki saat ama yıllarca, aylarca, günlerce, haftalarca o yaşadığı şeye e, yapışıp da onunla beraber Yusuf'un kuyusuna yuvarlanmıyor. Evet, hepimiz bir yönümüzde insanız ve kulumuz, kuluz. Ama bir yönümüzde bizim hakikatimize bağlayan, özümüze bağlayan o yaratıcı gücünü yapıyor, taşıyor. Lütfen bunun farkında olun. Bunu fark edenler Yaradan'ın iman ehlinden akıllı insan diye nitelendirdiği, bilinçli insan diye nitelendirdiği Adem boyutuna, Resul boyutuna ne oluyor? Yükseliyor. Onun için bilincinizi, gözünüzü kendi öz değeriniz olan e, fıtratınızdaki, kaynaktaki Allah bilincine dikin. Ve burada e, net, arı ve duru olun. Evet, anlattıklarımızda ya da nefesle ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili sorusu olan ya da paylaşmak istediği, istediğiniz bir konu varsa ekleyelim. Yoksa nefese geçeceğiz ya da varsa lütfen paylaşın. Yok mu? Peki arkadaşlar, e, ağızla nefes seansı yapacağız. Nefes seansını müzik eşliğinde yapıyoruz. E, müzik eşliğinde sürekli nefes alıp nefes alırken karnımızı şişireceğiz. Nefes verirken kendiliğinden ve rahat olmasını istiyoruz. Seans sırasında elleriniz ve ayaklarınız e, uyuşabilir. Peki soru yok ya, e, Yeliz Yadigar. Kaydı şey yapabilir miyiz?